Ne yapıyorlar? Ne diyorlar? Kur'an'ın On mu? Abla olmuşlar. He? Kim o? Erkek adam. Ağlar mıyız?
Adın ne senin?
Adın ne? He? Adın ne senin? Elif. Hadi dişini fırçalayacaksın, tamam mı? Hem sen fırçalayacaksın hem kardeşlerine diyeceksin, onlar da fırçalasın.
Kırmızı dişleri fırçalayacağız ama, tamam mı? Fırçalıyorsun.
Kolay gelsin. Nasıl, iyisiniz inşallah? Sağ olun, teşekkürler. Sağlıklı beslenmemiz gerekiyor. Sağlıklı olabilmemiz için. Abur cubur yemeyeceğiz. Değil mi? Dişimizi fırçalayacağız. Değil mi? Adın ne senin? Yusuf. Arkadaşlar. Sağ olun, teşekkürler. Memnun muyuz bu eğitimlerden? İşe yarıyor mu? İyi. Hadi bakalım. Uyacağız bakın. Burada anlatılıyor. Burada anlatılan şeyleri biz evde ne yapacağız? Hem kendimiz uygulayacağız, hem de kardeşlerimiz varsa onlara anlatacağız, onların da uygulamasını isteyeceğiz. Değil mi? Burada eğitim. Eğitim veriyorsunuz. Bir turnuva falan olacak mı? Biliyor musunuz? Ne oldu burada daha da pekişiyorsunuz? Değil mi? Daha önceden biliyor muydunuz? He? Şampiyon oldun. Maşallah. Hadi bakalım. Aşımızı oluyoruz, sağlığımıza kavuşuyoruz.